Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Çerkezköy'ün hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımızda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tabii ki de meteorolojinin resmi internet sitesini açıyoruz. Çerkezköy'ü buradan e, listeden seçiyoruz. Tekirdağ Çerkezköy ve Çerkezköy ile ilgili bazı bilgiler karşımıza geliyor. Bu bilgiler rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı olarak sıralanabilir. Anlık durum yani Çerkezköy'ün anlık hava durumu yer alıyor. Havanın e, derecesi, havanın hadisesi, yağış, nem, rüzgar, basınç gibi değerlere erişim sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında beş günlük tahmin, Çerkezköy'ün beş günlük hava tahmin programı burada yer alıyor. Beklenen hadise, sıcaklık, nem, rüzgar gibi döngülere erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu döngüler günlük olarak güncellenmektedir. Meteorolojinin internet sitesinden takip edebilirsiniz. Bu videomuzda Çerkezköy'ün hava durumuna bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.